Hikayemizin adı Mustafa ve Arkadaşları Müzede. Mustafa ve arkadaşları servislerine binmiş. Mustafa Mustafa öğretmene demiş ki nereye gidiyoruz? Sonra öğretmenleri demiş ki müzeye. Öğretmenleri sonra demiş ki hazırız, gidebiliriz. Sonra hemen öğretmenleri e, servisin durduğunu gördüler. Gördü öğretmenleri. Sonra hemen öğretmenleri dedi ki işte oyuncak müzesine geldik. Sonra çocuklar yaşasın diye bağırdılar. Sonra içeriye girdiğinde çok oyuncaklar görmüşlerdi. Sonra hemen öğretmenleri dedi ki çocuklar burayı iyice inceleyin. Sonra hemen öğretmenler demiş ki bura, burada oyuncaklara dokunmamız yasak. İçecek ya da yiyecek yememiz de yasak. Sonra hemen Zeynep öğretmenine demiş ki öğretmenim burada tahtadan bir oyuncak var demiş. Sonra demiş ki öğretmenine aa ne kadar güzel e, boncuk demiş. Ama öğretmeni demiş ki onlar boncuk değil, onlar boncuk değil, onlar misket. Bir gün okula getirip size de oynatayım. Sonra hemen öğretmenler demiş ki burayı inceleyin. Çok iyi inceleyin renklerini. Bir gün okulda bunların resmini yapacağız ve boyayacağız. Sonra hemen Mustafa öğretmenine demiş ki öğretmenim bu oyuncakları çekelim, çekebilir miyiz? Ama öğretmenler demiş ki burada çekmemiz çekmemiz fotoğraf diye yasak. Oyuncaklara zarar verir. Sonra hemen çocuk öğretmenler demiş ki ona burayı iyice inceleyin. Sonra artık çocuklar da burayı iyice incelemişler. Ve hikayemiz burada sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.